Evet, balığımız geliyor yavaş yavaş. Ata da merakla seyrediyor ama <laughs> dengede durmak biraz zor galiba. Şimdilik mücadeleyi bırakmış gözüküyor.
Böyle bir hali var.
Ama yine mücadele edecek.
İnşallah kaç.
Ucu hafiften dışarıda kalsın.
O.
Burada mı abi?
Biraz daha geriye. Biraz daha geriye koy. O seni rahatsız eder.
Böyle.
Hayır hayır, geriye koy biraz.
Ha şöyle.
Çekmeni engellemesin. Ama ucu orada kalsın, evet. Tamam.
Aa.
Hadi baba.
Basarsa bırakacak.
Evet. Mümkün olduğu kadar tekneye sürüklemeye çalış. Karnından geçmiş. Kuyruğundan tut al.
Oo.
Kuyruğunu tutup alacağız.
Evet. Bayağı da yorulmuş bu arada.
Anneme kapak edeceğiz.
Evet.
Annemi kapak edeceğiz.
Tebrikler arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Güzel bir 3 kiloya yakın bir orkinos.
Baba annemi kapak edeceğiz.
Ata ne diyorsun?
Özlem'i geçtik diyoruz.
Evet.
Annemi kapak edeceğiz.
Dün o aldıydı, bugün sana.
Yalnız bu beni çok uğraştırdı.
Evet. Karnından geçmiş ya, o yüzden istediği gibi basabiliyor.
O yüzden.
Hadi ben de tutacağım ya.
Tamam dur.
<laughs>
Sende de vardı aslında da seninki kıyıda düştü.
Evet.
Beni uyuttunuz tabii.
<laughs> Sen uyudun.
Hayır ben uyumadım ki. Ben gözümü kapatmaya çalışıyorum.
Değil mi? Şekerleme yapıyordun. Evet, balığımız bu.